Lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay. Sen benim böyle göründüğüme bakma lütfen. Benim bazı romantik duygularım var. Çözüldü dilim benim o aşık olduğum anlar. Hayret kalmadı o eski sabırlar, o eski sabırlar. Seni sevdim, çok seviyor kalbim. Gözün aydın sana emanetim. Seni sevdim, çok seviyor kalbim. Gözün aydın sana emanetim. Lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay. Gözüme göründüğünü bulduğuma göre neden kaçıyordum göz göre göre. Değiştim ben mutluluktan uçtuğuma göre. Hayret edenlere de sevgilerimle, sevgilerimle. Seni sevdim, çok seviyor kalbim. Gözün aydın sana emanetim. Seni sevdim, çok seviyor kalbim. Gözün aydın sana emanetim. Lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay. Hayret edenlere de sevgilerimle, hayret edenlere de sevgilerimle. Seni sevdim, çok seviyor kalbim. Gözün aydın sana emanetim. Seni sevdim, çok seviyor kalbim. Gözün aydın sana emanetim. Lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay sevgilerimle.